on birinci videodan herkese merhaba arkadaşlar. Burada artık bir üst sıraya geçiyoruz. Yine üç zincirle ilk baştaki, yani üç tane trabzanın en başındaki ilmeğe batarak yine üç tane trabzan yapıyoruz. üç zincir çekip bu sefer ortadakine değil kenardakilere, yani kenardaki ilmekleri üçer tane ikili trabzan yapıyoruz ve araya üç zincir çekiyoruz. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi başlıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. Tığımızı yine ipimizin üzerine aldık. Burada yaptığımız işlem değişmiyor arkadaşlar. Yine ikisine bir battım. Hemen yanındakine batıp ikisini bir alıyorum. Üçlü ilmeği çektim. Tekrardan tek ilmek yapıyorum burada. İkili trabzan olarak. Tekrardan tek ve bu ortada yine iki tane yapıyorum. Şimdi burada bu sırada da ortada üç tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Yine bir zincir bir sık iğne olarak sıraya bu şekilde devam ediyoruz. Yine başlangıçta iki tane yapıyorum. Tekrar tek olarak devam ediyorum ve sonda yine ikiyi, ikisini bir alıyoruz. Evet, bu şekilde ikisini bir alarak toparlayıp yine üç tane zincirimizi çekiyoruz. Tekrar göstereceğim size. Bakın üç tane trabzanın başındaki trabzana batıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Biri atlayıp kenardakine tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. üç tane tekrardan zincirimi çektim ve yine kenardaki iki ilmeği bir ilmek yaparak burada kesme işlemi yapıyorum. Evet, bu sırayı bu şekilde bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir üst sıradayız arkadaşlar. Burada bakın kenardaki yine üç ilm, üç tane trabzanın ortasına battık. Her zaman yaptığımız gibi. üç tane yaptık. üç zincir çekiyorum. Aradaki üç zincire Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi iki kere doladım. üç zincir çekiyorum tekrar ve zincirin, bakın trabzanın alt kısmına batarak burada bir uzun bir V elde etmiş oluyoruz. iki zincir çektim arada. Tekrar iki tane daha yapacağım. üç tane ikili trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi V yaptık. Tekrar üç tane zincirimi çekiyorum ve yine burada kesme işlemine devam ediyorum. İkisini birlikte alıyorum. Yine tek, tek ve çift olarak devam edeceğiz. Evet, şimdi bu ortada arkadaşlar bu sırada iki tane sık iğnemiz olmuş olacak. Bir sık iğne, bir zincir şekilde yine iki tane sık iğnemi yaptım. Şimdi tekrar iki tane bu kısma trabzan yaptım. Tekrar tek yapıyorum. Tek yapıyorum ve burada da yine iki ilmeği bir ilmek yaparak keserek devam ediyorum. Evet, bu şekilde. Umarım anlaşılıyordur anlattıklarım. Burada tekrar göstereceğim. üç zincirimi çektim. Tığ ipi üzerine aldım. Evet, ortadaki ilmeğe battım. üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Ve iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, iki ve tığıma ipimi iki kere doluyorum. Araya üçlü trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum ve trabzanın en alt noktasına batıp bir tekli trabzan yapıyorum. Burada uzun bir V elde ediyoruz. Daha sonra yine iki zincir ve aynı şekilde üç tane ikili trabzan yaparak işleme aynı bu sırada sürekli aynı şekilde devam ediyorum.